Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine efsane bir video ile karşınızdayım. Bilin bakalım ne yapacağız. Ama öncelikle videomuza girmeden önce tanımadığınız için tanıştırayım. Ezgizem burada. Ezgizem bizimle beraber.
Evet, tanışalım. Merhaba, ben Ezgi.
E neydi o senin girişin? It's girl mu?
It's your girl Ezgizem ve It's your boy Yakari'nin birbirimizi ne kadar tanıyoruz videosuna hoş geldiniz.
<laughs> E şey nerede? It's your junior.
El kızı Sude mi? Junior Sleeping.
<laughs>
El kızı Sude de behind the scenes, yani behind the scenes.
Kamera arkasında bize sorular soracak.
Evet, kamera arkasında soruları o Instagram'dan kutucuktan seçecek tek tek ve bize soracak.
Hı hı.
Birbirimizi ne kadar tanıyoruz? Biz soru sorduk Instagram'a. Sizlerin seçtiği sorulardan birbirimize yönelteceğiz. Daha doğrusu Sude yöneltecek.
Bunu ben de anlatabilirsem ben.
Benim adım ama bana bıraktın.
Benim kanalım ya. Çıldır da hemen kendisi anlatır arkadaşlar.
Ama kameralar benim işim biliyorsun.
Yani ya kamera açıldığı anda bambaşka bir şey.
Show must go on.
<laughs> Evet arkadaşlar, soruları Instagram'dan
Show must go on.
başladık o zaman. Evet, Instagram'a bir kutucuk bıraktık. Oradan sorularımızı aldık. Şöyle bir şey var. Yüz boyama cezalı yapacağız. Eğer kim bilemezse küçük küçük boyayacağız.
Tamam, boyalarımız da burada. Dört renk bulabildim böyle.
Bunlar boyanabilir mi?
Evet.
Çıkar mı?
Yani bir ikisi çıkmıyor da bir ikisi çıkıyor. Ya çıkar, duşta çıkar yani.
<laughs> Tamam o zaman yani sen hazır ol. Genelde benim boyayacağım için.
O zaman ilk soru senin kanalın olduğu için ilk soru sana yöneltilsin.
Hayır sana, sen misafirsin.
Hayır, senin kanalın.
Misafirler her zaman önceliklidir bizde. <laughs>
Hayır ya, Yalçın'a yöneltiyoruz. İlk soru Yakari'ye.
Tamam hadi. Tamam o zaman başlıyoruz.
Söylüyorum.
Birbirimizi ne kadar tanıyoruz videosu bu arkadaşlar. İlk soru Yakari'ye, yani benden Yakari'ye gidiyor.
Bir dakika. Başlamadan önce kanala abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın.
Video beğenmeyi unutmayın. Evet arkadaşlar, beğenirseniz çok sevinirim. Siz beğenmeyince bana çok kızıyor çünkü o oturuyor ağlıyor falan.
<laughs> Evet başladık. Ver gelsin kız.
Ezgizem'in en çok izlenen videosu.
Hangi platformda ya da tüm şeyde camialarda mı?
Şaka.
TikTok olsun.
TikTok olsun o zaman. Yani anlatsam olmuyor mu? Net mi söylemem lazım?
E, yazman lazım.
Aklıma gelir de.
Bir şeyini benzerini yaz.
He tamam.
Tamam.
He, bu oldu. <laughs>
Tamam. Küçük yazdım biraz ya. Sonradan fark ettim. Bundan sonrakileri büyük yazmaya özen göstereceğim arkadaşlar.
Abi bir şey söyleyeceğim. Benim yazı yazmır. Bu bozuk.
Yalçın abinin yazısını okuyamayabilirsiniz.
bir iki üç diyor muyuz?
Ben alt yazı geçeceğim oraya.
bir iki üç diyor muyuz?
Evet bir iki üç diyeceğiz.
bir iki üç.
Bakayım.
Neydi ya o?
Müzikli de balık video Urfa'da çekmişti. O değil mi?
En çok izlenen video.
O hangisi?
Bir dakika, ben
Boy yabancı.
Aa benim aklım oraya gitti ya.
ben bir kere bal, balık videosunu Urfa'da değil Sivas'ta çektim.
Ya ha Sivas ha Urfa yani.
O ne? Ne alakası var ya?
<laughs> Nereden aklıma bu geldi ya?
Sızır çiftliğinde, Sivas Sızır çiftliğinde çektim ve o milyon milyon izlenmedi ki.
Evet ya.
İlk featured olanlardan birisi o.
Allah kahretsin. Bu nerede çıktı bu otuz dokuz milyon? Miami'de çektiğimiz değildir inşallah.
Kırmızı elbiseli var ya.
Uzun boylu kızla çektim ya öne çıkanlarımda.
Ciddi misin?
kırk milyon oldu neredeyse.
Ne diyorsun ya?
Ezgi ablanın üzerinde yeşil kazak var.
O kaç? O da on altı on yedi milyondu.
kırk milyon falan. kırk milyon.
Zaten sabitleme.
Hayır hayır şey Miami'de çektiğimiz. Bana çektik sonra sana attık ya.
Göbek. yirmi milyonu geçti. otuz milyon.
Tüh.
O dediğin otuz milyon. Göbek videosunu Gel buraya.
Yo bunu hiç bilmiyorum ya, bunu bilmiyorum. Cezayı hak ettik burada.
Gel buraya.
Hak ettik burada ya. Ama kazık bir soru bu.
Gel.
Ne o?
Dokunma.
O mu bir tek?
Hakikaten.
Sadece bu mu?
Her soruda bir tane çizeceğim değil mi?
Hmm.
Ben komple boyarım ha.
Kaç, hayır, kaç yanlış yaptığını bilemeyiz.
Ben ben komple boyarım.
Her şeyde bir tane. Hayır, öyle bir şey yok. Her şeyde bir tane hakkın var.
Tamam, yeni sorumuz gelsin mi?
Evet, bana geliyor soru.
Ver gelsin.
Yakari'nin en sevdiği film türü.
En sevdiği
Neyi?
Film türü.
film türü.
Evet.
Ha, bu kolay soru çıktı. Bunu bilerek sordun değil mi?
Ne alakası var
Ya sen
Yo.
ya?
Bir şey söyleyeyim mi?
sen kesinlikle bir
Yemin ediyorum sana şöyle şöyle yapıyorum. Bak böyle yapıyorum. Basıyorum. Şöyle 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 bu.
sen net el kızısın. Komik mi? Ne süslüyorsun ya? Ben bir tane yazdım ya, abartmaya gerek yok.
Ben de söyleyeyim mi? Ben söyleyeyim mi ilk başta? <laughs> Ya benim düşüncem.
Ne?
Komedi mi?
Bir.
<laughs>
E seni de alalım Sude buraya.
Evet.
Hadi bir, iki, üç.
Aksiyon. Farklı şeyler de yazmışsın. Çukur çakır.
Bakayım.
<laughs>
<laughs>
Yani politik aksiyon ama seviyor bu.
Aksiyon zaten hepsine giriyor ki.
Yani örnek verdim, Kurtlar Vadisi gibi.
Komedi.
Aksiyon ama politik olan. Yani Çakır, Çukur, Polat.
Eşkıya dünyaya hükümdar olmaz.
Tamam hadi boş yapma.
Eşkıya. Onu yazacaktım da uzun sürdü diye.
Gel.
No. Ne?
Bildin ya, artı koyacağım.
Bildi.
Hayır.
<laughs> Aralarında en zor soruyu seç, tamam mı kızım?
Manyağa bak.
<laughs> Ezgizem kaç kez kas seansına girdi? <laughs>
Ama onları millet seçti ya.
Ama bunu ben ama bunu
Sude seçmedi.
Yemin ediyorum ki bir şey söyleyeceğim.
soramazsın, bunu bilemeyiz.
Bilebilirsin.
Bunu Ezgi bilsin, bunu Ezgi bilsin, dilesin benden ne dilerse ya.
Bir şey söyleyeceğim. Kaç kez kan seansına girdiğimi daha bugün story attım. O yüzden yani bunu bilemezsen ceza yiyeceksin.
Sen şaka mı yapıyorsun şu an ya?
Bu şaka mı yapıyor? Her gün story atıyorum kaçıncı seansta olduğumu. Bugün hikayelerime baktın mı?
Hayır tabii ki bakmadım.
Ya o zaman.
Hiç bakma ki.
Ama bu gene gazık soru. Bunu seçmiş bugün biliyor. Ama bunu sen biliyorsun. Bir şey söyleyeceğim.
Parmak.
Anlaşıldı. Yine boş boş bir soruya denk geldik.
Yapıştırıyor önüne.
Ya bu kalemler yazmır.
Yazdı ne? Bir sayı yazacak bir şeyler yazıyor değişik değişik. Sallamasyon yaptı. Ya sen şunu alsana, gidip gidip onu alıyorsun. Bye.
Hadi hadi.
Bir, iki, üç.
Anasının
<laughs>
Bugün altıncı seansa girdim.
gözüymüş ya. Altı nerede girdi ya bu? Altı kere girmedi ki ya.
Ve beş, beş de olabilir.
Bağırma çocuk uyuyor.
Beş mi acaba? Ama
Altı.
Ya kendisi de bilmiyor ya.
ama sen bilemedin de.
Altı.
Bence de
Altı.
Dört.
altı.
Bir şey söyleyeceğim. <laughs> Bak sen bilmiyorsun.
Altı. Ben de biliyorum.
Dört girmedim.
Ben söyleyeyim. Bu dört girdi.
Bağırma, çocuk uyanacak.
Dört girdi bu, ben biliyorum.
Altı.
Hayır, altı girdi.
Bak.
Abi.
Emin miyiz?
Altı.
Evet eminim. Bakarız sistemden.
Tamam bir dakika. Yarın sistemden bakacağım.
Tamam.
Eğer dört çıkarsa bak rezilliğinizi izleyin.
Yalçın altı. Daha öncekinde story attım beşinci seansıma gireceğim diye.
Tamam. Tamam.
Ya yenilince de kabul etmemesine bak ya. Allah Allah. Oynamayalım yenileceksen.
Sude siz bir şey söyleyeceğim. Aranızda soruyu seçtiniz, sen biliyorsun o zaman.
<clears throat> Instagram'dan seçiyorum dedi böyle, görmüyor musun? Allah Allah. Ben niye seçeyim?
Geliyor.
Ben bak bunun peşinde olacağım arkadaşlar. dört seanstan yukarı girmedi. Ben biliyorum.
altı, altıncı seanstayım.
Söylüyorum.
Göreceğiz.
Niye yalan söyleyeyim ki? Makine benim, istediğim kadar girerim yani.
Ya istersen yüz kere gir ama şu ana kadar dört kere girdim. dört hafta oldu.
Altı kere girdim.
Altı.
İmkansız. Dört kere uyuduğumu biliyorum ben.
Haftada bir kere girilmiyor ki buna.
Anlat.
İki günde bir giriyorum ben. Üç günde bir.
Sor.
En nefret ettiği TikToker. <laughs>
Soru bana mı geldi? O zaman Yalçın'dan nefret ettiği TikToker.
<laughs>
Evet.
Hayır.
Evet.
Öyle mi?
Evet.
Az önce sana sordu, şimdi bana soruyor. En nefret ettiğin.
Bunu bilemez ki. Şu an ben yani ben de hatırlamıyorum. <laughs> En çok kime nefret ettiğim.
Yani birini seçmen gerekirse hangisini seçersin diye. Ama şu an uydurmasyon yapma. Ben senin nefret ettiklerini, sevmediklerini düşünerek birini yazacağım.
Uydurmayacağım ki.
En sevmediğini seçeceğim yani yazacağım.
Evet. N N N N N
Dur ya, geçen diyordu şuna gıcık oluyorum diye. Kimdi o ya?
<laughs> E görüyorsunuz değil mi ne kadar iyi niyetli bir adam. E nefret ettiğim adamı unutmuşum.
<laughs> O kadar çok ki bence de hangisinde en çok daha nefret ediyorum diye.
Hayır, çok fazla olduğu için. Çok fazla olduğu için.
Alınmaca darılmaca yok. Nefret ediyorum. Sevmek zorunda değilim kimseyi. Ama saygı duyuyorum.
<laughs> Ciddi misin?
<laughs> Niye? Saygı da duymuyorum ya.
Of.
Çünkü mesela bu, ya bununla gerçekten karşı karşıya gelmişliğimiz bile yokken bizi kötüledi. Gereksiz.
Aa, öyle dediyse ben o zaman düşünmem <laughs> lazım.
Ya iki saat düşünürsün o zaman.
Tamam. Tamam hadi bir, iki, üç.
<laughs> Ya Ceren'i bilmişsin ama Merve'yi bilemezsin. Merve düşünsene bak hiç yan yana gelmişliğimiz yok. Bizi kötüle, kötülemişliğini biliyoruz yani. Yan yana gelmişliğimiz yok ha. Öbür yazdığını zaten <laughs> konuşmaya bile değmez.
Ya kimse kırılmasın falan filan deyince dedim hmm, o olabilir. Sonra dur başka birisi var deyince de.
Ben bir şey söyleyeceğim.
Ama bir şey söyleyeceğim, bir tanesini bildim.
Ama ya evet.
İkinciyi yazmak isteyen sendin.
E şey yapayım mesela, tamam ha, çarpı yapacağız ya yan koyak.
Yarım yap o zaman. Tamam. Tamam.
<laughs>
Yakıştı ha. Kaşıyla bütünleştirseydin şöyle bir. Dur bekle.
Seçer bak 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 görürsen. Puh! Nehlek gelsin. Bak gülüyor.
Ezgizem'in en sevdiği oje rengi.
Ama yani iki ha iki üç tane diyebiliriz ki buna.
Yakari'ye geldi soru. Yok canım, üç tane de değil.
Tamam, ben iki tane yazıyorum, kabul ediyorum.
Maksimum iki tane.
Okey.
Evet. Bir, iki, üç.
Aa bak görüyor musun?
Hadi be.
Evet, aferin. Sarı neon demek istedim, yazdım.
Tanıyorum lan seni.
<laughs> Yeşil sarı neon.
Neon Allah çarpsın yazacaktım dedim, neona gerek yok. Zaten yeşil dersek o.
Hayali ne?
Yakaren mi?
Evet.
Of.
Neymiş Yakar'ın hayali?
<laughs> Yok mu?
Geçmişte olsa bilirdim hayalini de.
<laughs> Bunu ben geçen gün sana söyledim ki.
Önceden olsaydı çocuk yapmak olurdu.
Ha evet, şu an değişti yani. Ama genel global yani global diyorum genel olarak.
Evet.
Yani bilmiyorum, bu olmayabilir yani. Aa, baş harfini gördüm, bu değil.
Bir, iki. Hadi hadi boş yapma. Bir,
Çevir çevir abla.
Of.
iki, üç. O ne ya? <laughs> Hayır, benim hayalim, benim hayalim küçüklükten tabii ki futbolcu olmaktı.
Bir şey söyleyeceğim. Hala ama.
Hayalim buydu. Geçen
Ama
Ama
sana söyledim.
tamam futbolcusun,
futbolcusun hala.
Şu an mı söylüyorsunuz?
o değil.
Genel benim hayatımı soruyorsunuz anladım.
Evet.
Ben hayatımda her zaman çocukluğumda ve futbolcu olmak
Hayır, hayalin.
Tamam, gerçekleştirdiğim bir hayali yazamazsın ki şu an.
isterdim.
Evet.
Ama bunu o zaman demen lazım ki.
Dedim ya, dedik ya biz zaten.
Ama hayali ne dedim?
Hmm.
Geçmiş, geçmişteki hayalin değil.
Hayalin mi? Dedim bu soru geçmişte olsaydı futbolcu olmaktı.
Hı hı.
Ama bitti futbol hayatı, bitirdin yani.
Evet onu dedim ama sana bunu geçen söyledim.
Sen, ben de diyorum elli yaşında maratonlara mı katılacak?
Yani onu da bildin.
<laughs>
Yani Miami'de ne almak istiyor şu an? En büyük isteği o. Ama bu soruyu kabul etmiyorum. Yanlış. Çizemezsin mi beni bundan? Arkadaşlar.
Çizmeyeceğim ki.
Yakari çizilir bu durumda.
Hayır çizmeyeceğim.
Bence de hata yaptın, çizileceksin.
Hayır ben onu da okey okey dedim.
<laughs> Ya buraya hata yaptın, çizileceksin.
Saçma. Onu da okey dedim, onu da okey. Ama ben soruyu ha ben soruyu öyle anladım.
Ama yanlış yaptın yani.
Yani e, genel hayal, hayalini sordun zannettim.
Sonuçta yanlış yaptın. Evet.
Sıradaki soruya geç.
Ezgizem başka birinin yerine geçseydi kimin yerine geçmek isterdi?
İşte bu çok zor.
Hiç böyle bir konuşmamız olmadı ya kendisiyle.
Ama bu zaten beni ne kadar tanıdığınla alakalı.
Ama
Dur ben bir düşüneyim.
evet.
Dünya genelinde değil mi? Birisi olmak isteseydim kim olmak isterdim?
Yani.
Bu kim olur ya bu?
Şöyle bir bak. Ben buradan bakınca
Kendisi de bilmiyor ki, Allah'a kurban olayım yani kendisi de.
Yani var aklımda da öbürünü mü yazsam diye, o zaman hiç bilemezsin. Neyse bunu yazayım.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Bakalım beni ne kadar tanıyor ya.
Hadi çeviriyoruz.
Hadi çevir.
bir, iki, üç.
<laughs>
Nicki Minaj'a niye benzesin bu karı ya?
Nicki Minaj.
Bir şey söyle, bir, bir şey söyleyeyim mi? Ben de o olmak isteseydim yemin ediyorum onun o
Bakayım lan, merak ettim kim? Ya yemin ederim aklımdan geçti biliyor musun?
Bu kadar basit olacağını düşünmedim ama.
E vallahi billahi aklımdan geçti.
kopya verecektim sana Popo diye.
Hı?
Ben var ya onun kalçasından tanıyorum.
Bunu tabii makarasına yazdım da.
Çok iyi karı.
Ama gerçekten yemin ederim ulan keşke aklıma geçeni yazsaymış.
Bir şey söyleyeceğim. O kağıtları al bak, ben iki taraflı kullanıyorum. Mındarcı. Arkalarını da kullan.
Ya bebeğim boş yapma, hadi devam et. Sorunumuz kağıt mı şu an yani?
Sinir oldum sana ya. Nicki Minaj dedin ya. Tamam.
Ya Nicki'yi vallahi yan şey makarasına yaptım ama bir şey söyleyeceğim.
Seviyorum Nicki'yi ama. Nasıl? Ben, ben kimi düşündüm biliyor musun? Beyoncé mu desem diye. Yok dedim. Benim yani daha çok Jennifer Lopez.
Yok mesela Beyoncé aklıma gelmedi.
Ben de Kylie Jenner'la Jennifer Lopez arasında kaldım.
Evet. Evet. Kylie Jenner'ı da düşündüm ama Kylie Jenner'ın yani sadece yüz olarak benzetildiğim için birisi beni bir konuma koysa o konuma koyardı ama ben kendimi o konuma koyamadım Kylie Jenner konumuna.
Hı hı.
Çünkü çok yeteneksiz ve çok böyle sakin, asla kişiliğim uymayan bir kadın o.
Ne diyorsun?
O yüzden Jennifer Lopez bana daha çok uygun.
Ah Jennifer. Yaktın bizi Jennifer.
Ay, çok severim kadını ya.
Jennifer değil mi?
Sor ulan.
Ben de. Hadi gelsin.
Sor sor.
Ne tür hediyelerden hoşlanır Yakari Bey?
Neyden?
Yakari Bey ne tür hediyelerden hoşlanır?
Lüks diyor. <laughs>
<laughs> Bir dakika, ben bu cevabı yazamam. <laughs>
Bu yazılabilecek cevaplar yok burada. <laughs>
Yakari ne tür hediyelerden hoşlanır?
Yani ne tür hediyeler çok hediyeler çok büyük ya. Her birini mi yazacağız ya?
Hadi. Bir, iki, bir, iki,
Yani hediyenin türünü söyleyeceksin. Çiçek buket gibi.
Üç.
üç.
<laughs>
Okuyabildiniz mi?
Ucuz ya da bedava.
Ucuz ya da bedava.
<laughs>
Öpücük gibi.
Öpücük gibi.
İhtiyacım olan her şey. <laughs> Ama o da ihtiyacım evet. Kabul ediyorum.
Ama ihtiyacı olan her şey olmaz ki.
Kabul ediyorum lan.
Bu ne biçim cevaplar veriyor ya?
Yok kabul ediyorum lan onu. Yani seni yazmayacağım. Gerçekten kabul ediyorum.
Doğru. Seni senden daha iyi tanıyorum.
Evet doğru.
Fark ettin mi?
Benim öyle şeyim yok zaten. Doğru söylüyor. Yani ulan şöyle ekstra şu hediye.
Ucuz ya da bedava. Para vermesin, gel öp yeter der.
<laughs>
İhtiyacı mesela ihtiyacı var. Örnek veriyorum.
Çünkü neden biliyor musunuz arkadaşlar? Yani hediye aldığı zaman...
Saate ihtiyacı var. Gözlüğe ihtiyacı var. Pahalı diye aldırmıyor.
Evet hediye aldığı zaman olay bana girdiği için ya gereksiz yani bir öpmeni yeter diyorum yani.
Evet.
Öp beni Recep, ye beni Recep.
Soru. Evet hadi. Yalçın'a geliyor soru.
E hep soru bana gelir.
Ay bana gelmişti. Yalçın nasıl hoşlanır dedi.
Sana gelir.
Nelerden?
Ha tamam.
Manyak mı bu?
Ezgi'nin hiç sevmediği insan tipi.
Hiç sevmediği insan tipi.
Evet.
<laughs>
Kin kusuyorum kağıda. <laughs>
Benim özelliklerimi yazma böyle.
Dört parmak. Hazırım.
Bir dakika bir tane bir tane daha yazacağım.
Ama bir tane yazmam lazım. O zaman fazla yazarsan hepsi tutması lazım. Ben de fazla yazdım.
<laughs>
Bir numara en önemlisi. İkincisi ikinci sırada. Üçüncü ve dördüncü. Üç ile dört yer değiştirir.
Dur bir tane daha bir şey yazacağım da şu an şey yapamadım.
Sıralamasını yazayım. Bir numara, iki numara. Bu dört olur. Bu da üç. Bu da benim sinirim. Sinirimi koydum emoji.
Ne oldu? Ne konuşuyor bu ya?
Hadi orangutan.
Soru sana geliyor ki bir kere yani.
Bir, iki, üç.
Ezgi abla ne belli.
Sen eğilince biz de göremiyoruz. Dur bakayım. İki yüzlü, sahtekar, konuşurken dokunan.
Sahtekar. Dokunan.
Evet.
<laughs> Bunu ben yapıyorum.
<laughs>
Konuşurken bunu.
Şöyle konuşurken sürekli.
Bir şey söyleyeceğim. Sende eksik var ama.
Abla. Abla.
Maymun iştahlı insanlardan da nefret edersin.
<laughs> Evet o da var.
Evet, boş pis boğaz. Ama karakter olarak o pis boğaz karakter değil.
<laughs> Bakayım bir ne yazmışsın?
Arkamdan konuşan, yalancı, iftiracı, dedikoducu.
Aa, o kadar abartmaya gerek yok. Ben yazıyorum. Ben çiziyorum.
Arkamdan konuşan ilk başıydı. Bildim ama, bildin ama.
<laughs>
Deli misin? Bildin tamam, bir şey demedim. Kabul etmezsem görürsün.
Niye kabul etmiyorsun? Doğru bilmiş. İki yüzlü sahtekar konuşurken dokunan.
Bilmedi. Konuşurken dokunan iyiydi ama böyle yapıyorlar ya.
<laughs>
Onu ben yapıyorum.
Dinliyorum zaten, bye.
Hatta dün yaptım biliyor musun şurada?
Olabilir.
Şurada dokunma artık bana.
<laughs> Ama ben sürekli böyle. <laughs>
Abla, abla.
Dürtüyor. Evet, yeni soruyu alalım.
Yakari en çok hangi içeceği tüketir?
Hadi buyur. Ya daha basit sorular sorarsan daha çok eğleniriz.
Ben sormadım bunları.
İki tane yazdım. Çünkü Yalçın biliyorsun farklı cevaplar veriyor. Hangimiz daha doğru söyledi? On benim Allah'ını seversen.
Sen. Pro- protein.
Kendisini ben ondan daha iyi tanıyorum.
Ama proteini buraya koymana gerek yok.
Bir de Starbucks'ı çok içiyor.
Proteini her gün içiyorsun.
Proteini spor için.
Her gün.
Cola Zero ve Red Bull.
Red Bull'u haftada bir içiyorsun.
Ama ne dedi?
Starbucks'ı da ekleyebiliriz içine.
Neydi? Soru neydi hoca?
En çok tükettiğin.
En çok tükettiği.
En çok tükettiğin.
En çok tükettiğin, her gün içtiğin protein bir numara.
Bir şey söyleyeceğim. Aynen.
Ama proteini koyamazsın ki.
Ne demek koyamazsın?
Yani onun sporla alakalı.
İçecek türü diyor. En sevdiği demiyor ki.
Yani burada bir şey söyleyeyim. Burada ben yazılmalıyım. Ben bilemedim kendimi.
Evet, kendini bilemedim gerçekten.
Evet bence ceza.
Proteini düşünmedin değil mi?
Evet bana ceza vermelisin şu an.
Bir protein, iki kola, üç belki Red Bull sıraya girebilirsin.
Ya Red Bull'u içiyorum ama genelde de neyse. Evet burada bu cezayı hak ettim.
Kendine ceza yaptır diyor. İnanamıyorum. Dur ya, güzel çizemedim, dur.
Gözenekleri kırmızı olacak şimdi.
Ama yani bokunu çıkarırsın.
Cilt bakımına gidersin. Ama dur, gel buraya.
Ezgizem en çok neden tiksinir ya da midesi bulanır?
Çok kolay bence.
Neyden midesi bulanır?
İki yüzlüler, iki yüzlülerden de ama onu yazmayacağım tabii. Bence bu çok basitti. Hadi.
İnsan türü mü?
<laughs>
<laughs> Tamam hadi.
Bir, iki, üç.
iki, üç. O ne be?
Ten.
Ter kokusundan.
Ter kokusundan.
Evet, tiksinirsin.
Ama bir şey daha dedi o yüzden.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Ne yazmıştı?
Yani ter kokusunu görünce ay inanamıyorum ya.
Sen korkar demedin ki.
Korkar dedi.
Tiksinir dedim.
Tiksinir dedin yani.
Okur musun bir daha?
Ezgizem en çok.
Tiksinir ve midesi bulanır.
Evet, ter kokusu. Sen de bilemedin kendini, gel buraya.
Hayır ya.
Ama hamam böceği bunu görürsün.
Gel buraya. Ama bir şey söyleyeceğim. Bak Ezgizem en çok neyden korkar ve tiksinir dersen okeyim.
Hamam böceğinden tiksiniyor.
Ezgizem en çok neyden midesi bulanır ve tiksinir dersen sen böceği görünce korkarsın.
Bak. Tamam, bir şey söyleyeceğim. Ter kokusu, insanların böyle aşırı ter koktuğu zaman Antalya'da çok yaşıyoruz. Evet, e, tiksiniyorum ama ondan böyle olmuyorum. Böcekte böyle oluyorum ama. Bu böceği böyle tutuyor ya, oluyorum.
Ama bunda korku korku kelimesi yok arkadaşlar.
Evet.
Korku demedim, tiksinmek olarak dedim.
Korkmuyor ki.
Tamam.
En çok.
Tiksiniyor.
Sen böcekten korkuyorsun.
Böcek mi ter mi sence benim? Kadından kaçmıyorum ama böcekten kaçıyorum.
Böcekten kork işte korkuyorsun.
Tiksiniyorum da ama. Kadın terleyince mesela geçiyor birisi.
Kabul etmiyorsun şu an.
Erkek o da anlamıyor.
Bak ben delikanlı gibi kabul ettim. Ben delikanlı gibi kendimi kabul ettim.
Ben birinin ter kokusundan olmuyorum. Ama böcekten oluyorum.
Yalancının bunu hatırlatırım.
I, olmuyor. Sadece uf ne kadar kötü kokuyor ya diyor.
İnanamıyorum şu an bu bildiğim soruda bana şu an ceza yaptırmıyorlar arkadaşlar.
Hayır bilmedin çünkü.
Ama bunu bütün herkes biliyor.
Çok basitti.
Vloglarımı izliyorlar.
Yorumlara yazar mısınız ya? Yalçın abi haklısınız diyorsanız bu, bu saniyeyi yorumlara yazın. Benim hakkımı savunun. Ne yapıyorsun? Bak sen delirdin mi?
Kaybettin.
Ben manyak mısın?
Bilemedin.
Ben kazandım. Öyle ben onu yazacağım yerde.
Ama kabul etmiyorum. Ben onu yazmadım. Tamam. Ben bunu yazdım arkadaşlar. Yalçın bilemedi.
İnanamıyorum şu an ya.
Tiksiniyor.
Sen gerçekten inanamıyorum ya.
Tiksiniyorum. İkisi aynı şeyler değil.
Ya şunu haklı çıkardın kendini, inanamıyorum.
Hadi.
Rezil.
Devam et.
Yakari'nin kan grubu nedir? <laughs>
Bu yani böyle sorular yok gerçekten.
Nasıl yok? Ekran resmi alıyor onları.
Abi bu karı gerçekten ya inanamıyorum ya.
Hadi bir, iki, üç.
Tamam doğru.
Doğru. Yani zaten kendisinin de aynı da. <laughs>
Şaka gibi ya.
Hadi söylüyorum.
Hadi sor.
Hadi en kolayı sor.
<laughs> Ezgizem saat kaçta doğdu? <laughs>
Saat kaçta mı doğdu?
Ama bunu çok söyledim. Ama bunu çok söyledim.
<laughs> Ya hadi ya. Ya siz siz Allah çarpsın kafayı yemişsiniz ya.
Bağırma.
Bir şey söyleyeceğim. İnsanlar sormuş bu soruları.
Bir şey söyleyeceğim. Ben kaç kere söyledim. Bildiğim şeyi sana da söyledim.
Sen bunu yemin ederim <laughs> bana söylemedin.
Bak.
Ben vallahi de billahi de hatırlamıyorum, bunu bana söylemedin.
Bak erkek milleti biliyor musun? Erkek milleti. Şimdi bu konu şeyde çok geçiyor. Yükselen ne diyorlar?
Hı?
Ben saat kaçta doğduğumu soruyorlar sonra. Ben bilmiyorum şu saatteydi diye hatırlıyorum diyorum. Hatta Akrep Burcu'yla terazinin arasında olma sebebim de saatimle alakalı. Konuşuyorum.
Ya şu an gerçekten boş konuşuyorsun. Biz yani ilişkimizin hiçbir döneminde hiçbir zaman bu saat olayını konuşmadık. Yazdın mı?
Beni hiç tanımıyor.
Yazdın mı? <laughs> Ya siz siz bilerek bilmediğim soruları soruyorsun ve beni tanımıyor diyorsun ya.
Bir de mızıkçılık yapıyor.
Yazıklar olsun ya.
Ben bildiğimi söyleyeyim, hadi sen yaz. <laughs>
Düşünüyorum, düşünüyorum, düşünüyorum. Kaçta doğabilir bu kız?
Tahmin yürütüyorsun ya. Söyledim ama ben.
Sen bunu bana söylemedin. Çok eminsin.
Dinlemiyorsun. Ya ben sana bir şey soruyorum. Bir saat sonra bile o söylediğim şeyi unutuyorsun.
Bir şey söyleyeyim mi?
He, kavga mı edelim şu an?
Biz konuşmuştuk da ben de tam net hatırlamıyorum. Yani emin değilim.
Çünkü sürekli konuşuyoruz bunu. Herkes burcumu sorduğunda ve günde beş kişi burcumu soruyor.
Biliyorum.
Tamam hadi hadi. Çevir çevir.
Bir, iki, üç.
O ne be?
Akşam yedi civarı.
Sallamış.
Salladım tabii. Sen böyle bir konu bana konuşmadın ya. Boş yapma Ezgi. Gel buraya.
Bilemedin salak, ben seni çiziyorum.
<laughs> Ya bir şey söyleyeceğim.
Gel buraya dedi. İnanamıyorum. Gel.
Bir şey söyleyeceğim.
Gel.
Bana tam olarak nerede akşam yedide doğduğunu söylesene.
Bırak. Şunu geri al.
Sana şurada şunu söyledim. Ben akşam saat yedide doğdum ve şurada şu muhabbeti yaptık desene.
Daha geçen muhasebeci oradayken o da Akrep Burcu, o da yirmi üç Ekim doğumlu olduğu için ben akşam doğdum, ben akrebim dedim. O da dedi teraziyim ben, erken doğdum falan bir şeyler. Akrebiz dedik, sonra ona karar verdik.
Arkadaşlar akşam deyince tam olarak saat anlıyor musunuz?
Akşam yedi dedim. Yeni soru gelsin.
Ezgizem.
En kolay soruyu sorar mısın Ezgi'ye şimdi?
Yakari para mı seçer, aşk mı seçer?
Yazıklar olsun.
Onlar sormuş. Sude sormuyor bunu.
<laughs>
Ya şimdi sen yüz milyon doları mı seçersin, aşkı mı seçersin?
Sude kusura bakma da yüz milyon dolar Senin önüne koysa yani arkana bakmadan yüz milyon dolar alıp kaçarsın.
Yani. Yani.
Soru öyle olsaydı ben de arkasına bakmadan döner kaçar gider derdim. Bir, iki, üç.
<laughs> Ama her ne kadar yakari paracı olsa da <laughs> para yazsaydım ya, bombaya bak.
Soru.
Zor soru seç.
Ezgizem'in küçükken olmak istediği meslek.
Biz Allah Kur'an çarpsın bunu hiç konuşmadık ya.
Bak, geçmiş vloga git.
Hatırlamıyorum yemin ederim.
Geçmiş vloga git. Bir tanesinde kesin var. Birbirimizi ne kadar tanıyoruz videomuzun birinde kesinlikle var. Bilmiş de olabilirsin. Şu anda Allah Kur'an çarpsın konuşmadık diyorsun. Bütün dünya biliyor bunu.
Ciddi misin ya?
Evet.
Ulan bütün dünyanı bilip de vay anasını benim bilmediğim olay ne acaba ya? Şu an hiç aklıma gelmiyor. Ezgizem küçükken ne olmak istiyordu acaba? Neydi lan bu? Ne olmak istedi bu ya? Ne bakıyorsun ya?
Ama ben yazdım zaten.
Sallayayım.
İnanamıyorum ya. Gerçekten Alzheimer galiba, biliyor musun?
Şöyle bir yirmi yıl sonra evet net Alzheimer.
Hiçbir şey bilmiyor. Şurada bir şey söylüyorum unutuyor, söylemedim bana diyor.
Neyse hadi salladık.
Bir, iki, üç.
<laughs> Öğretmen babası gibi. Ne gözünü kaydırırsan.
E salladım diyorsun. Bildiğin için değil o zaman.
Ee, iki, iki makara yapmayalım aşkım.
Olmaz, istemiyorum. Konuşmam artık.
<laughs>
Yakari'nin en çok gitmek istediği şehir.
Türkiye mi, dünya mı?
Şehir diyor ama.
Türkiye'de mi, dünyada mı şehir diyor ama.
Ama açılımını yapmamış ben.
Ya mesela Paris de bir şehir mesela.
Yani hem e, ben bunu şöyle yapabilirim. Hem Türk iki tane yapalım.
Ben Paris'te şehir olduğunu düşünmüyorum. <laughs>
Bir Türkiye olsun, bir yurt dışı olsun.
Ha, olabilir.
Yani soruyu cevaplamak adına.
Hayır. Ha, şehir olarak.
Türkiye ve dünya.
Yurt dışı olsun.
Bu sıralar gitmek istediği yere yazayım.
<laughs> Benim Türkiye'de gitmek istediğim hiçbir yer yok arkadaşlar. En sevdiğim şehir var.
O zaman devam edelim.
Neden yok?
E yok.
Ne güzel yerlerimiz var.
Sen benim hiç dedim, şunu dediğimi duydun mu? Ananı avradını şuraya gitmek istiyorum. İnanılmaz bir yer.
Yok be, Rize'ye gitti. Ben bir daha Rize'ye gitmem diyor.
Tamam hadi yazdım. Bir, iki, üç. Ama nasıl olur?
Ama bir şey söyleyeceğim, manyak mısın?
Bir sürü söyleyeceğim.
Antalya, Miami ama olduğun... Bu var ya oynam bu bilmiyor ya.
Evet.
Arkadaşlar Antalya yazmış.
Benim Antalya sevdiğimi...
Antalya'dayız biz zaten.
Lütfen ben Yakari yerine geçebilir miyim?
Bir şey söyleyeceğim bir dakika.
Bir dakika.
Hangisi Yalçın'ın gerçek cevabı?
Bakayım.
Daha bugün Mekke'ye Medine'ye gidelim dedi. Daha bugün dedi.
Tamam da ben buraya git... Bir şey söyleyeceğim.
Bana da dedi ki hatta Sude ile annesini göndereyim. <laughs>
Evet.
Bir dakika dur.
Sude seni de annenle göndereyim dedi.
Tamam bir dakika arkadaşlar, açıklık getireyim.
Daha yeni konuşuyoruz bunu. Bugün ve dün yani.
Evet açıklık getireyim. Ben dedim ki ben dedim sen ben oğlum hep beraber gidersek güzel olur dedim.
Evet.
Doğru.
Evet ama bunu kaç günlerdir söylüyorsun. Yani üzerinde durulan bir konuyken bunu yazman gerekirdi Mekke Medine.
Ama bir dakika, daha bugün Miami'de konuştuk.
Ama Miami'ye gittin her zaman.
Ama Miami'ye her zaman gidiyoruz ya.
Her zaman gidiyor.
E ben buraya da gittim.
Evet ama ben de gitmedin ya, gitmek istediğin yani şu an hadi Miami'ye gidelim demiyorsun.
Ama her zaman gidiyorsun.
Evet birkaç gün önce şey dedi, Miami'ye çok gitmek istiyorum şu an dedi ama evet ama Mekke Medine olayı şöyle birkaç haftadır süren bir şey.
Bu sabah da dedik hatta. Allah Allah.
Ve zaten Antalya yazmış. Hangimizin haklı olduğu ortada.
Ama ben hiç benim ağzıma Antalya'dan başka bir şehir duydun mu?
Ama sen zaten Antalya'dasın.
İzmir dedim işte ben de.
Tamam abi, ama ben Antalya'yı seviyorum. İzmir'e gitmek istemiyorum ben hiçbir zaman. Sadece seviyorum, hani güzel bir yer.
Antalya, Antalya yok. Antalya yok ve şu an biz bir boşluktayız.
Eğer Antalya yoksa onun dışında okey, İzmir'i kabul ediyorum.
Tamam, ben de o yüzden orayı yazdım ama.
Ama diğerini bilemedim.
Kabul etmiyorum. Bu oyun bilmiyor ya.
Ya bir şey söyleyeceğim bak.
Ben bırakıyorum burada.
Şurası tek çizgi, orayı çiftleyelim.
Ama ben doğru bildim.
O kendini bilemedi.
Yalçın abi komple bence çizmelisin ya. Hak ediyor.
<laughs> Ben oraya ikileyim, sen bir, bir çizgi at.
Gerçekten hak ediyor.
Gel buraya.
Ne Yalçın ama haksız yere ikiliyorsun şu an gerçekten. Çekil. Alalım soruyu.
Ezgizem'in en çok sinirlenince hangi kelimeyi kullandığını söyler misin Yakari Bey?
Ben mi? Bir tane var ama.
Evet.
Kelime bir tane yazacağız.
Abi de şöyle söyleyeyim mi?
E yok. Mesela git de çok kullanıyor, salak da çok
Yemin ederim bu da var.
Evet, onu yazmak istemedim argoyu.
kullanıyor.
Susu da çok kullanıyor.
Evet, argo yazmak istemedim. Gerizekalı da çok kullanıyorum, gerizekalı. <laughs>
Evet, gerizekalı.
Salak. Bak gerizekalı çok nadir. Ama s**k ve salak hep kullandığıdır. Yani siniri çok sinirliyse, hani burada mesela ben onu iyice kızdırıp delirttiysem.
O zaman, o zaman bir ve iki. Gerizekalı.
Tamam, tamam sus da demiyor musun?
<laughs>
Andırarak ama. Böyle cırtlak sesinle.
Sus.
Hadi yeni soruya geç.
Sus! <laughs> Bak verdi onu.
Birine benzet de söylemek istemiyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Kabul ediyorum.
Daha kolay soru bakarsan.
Yakari kendiyle ilgili en çok neyi seviyor? <laughs>
Yani her şeyi yani. Nasıl seçebilirim ki bunu?
Yazmaya gerek yok bence. Aslan burcu olarak.
Evet, burcunu seviyor desem yeridir yani. Bütün özellikler var zaten orada. Bir, iki, üç.
Hadi bir, iki, üç.
Kendi karakterine aşık, görünüşüne, dış görünüşüne aşık, asla haksız değil.
Hak veriyorum, kabul ediyorum. Ama ben Aslan Burcu kendi her şeyini sever zaten demişim. Ve dişlerim.
Aslan burcu kendini sever, dişlerim.
Tamam hadi kabul ediyorum, hadi hadi.
Etmek zorundasın çünkü her şeyi yazdım buraya.
Haksızlığı kabul etmiyor gerçekten.
Kesinlikle haklı biliyor musun? Haksız olsa bile.
Evet. Seni sevdiği için katlandığı durumlar ne Ezgi Hanım'ın? Sen söyleyeceksin, o da bilmesi gerekiyor.
Ha, beni sevdiği için onun katlandığı durumlar mı? Hayır, onu sevdiğim için benim katlandığım.
Sen onu sevdiğin için katlandığın durumlar.
Neyime katlanıp ki?
Of, liste yapabilir miyim? Durumlar demiş.
Ya benim gibi mükemmeliyetçi bir adam neyine katlanabilir ki?
Gördün mü?
Benim yok arkadaşlar.
Hadi bil.
Yok, bilemiyorum, yok yani.
Senin yok değil. Benim tarafımdan var. Onu bileceksin. Ben ne yazdım bu kağıda onu bileceksin Yalçın Bey.
Tamam hadi.
Bir, iki, üç. Ya niye yazmadın?
E yok kardeşim, mükemmel bir adamım ben ya.
Sudoku.
Dağınıklığını, alttan almayışı, bazen umursamazlık, unutkanlık ve gıcıklığını.
Şimdi. Şimdi bana dağ, dağını...
Ve şu, ve şu, ve şu.
Ve şey triplere. Unuttum yazmayı. En önemli şey bir numara tripler.
Tamam şimdi bir şey söyleyeceğim.
Küstüğü zaman.
Bana nerede dağının, bana bir anlatır mısın?
Tribi çok
Arkadaşlar iki üç soru önce Aslan Burcu olduğunu ve şey, hiçbir şey kabullenmediğini söylemiştik. Sonraki soruya geçebiliriz.
Tamam.
siyah yapaydın ya. Oo.
Böyle durumlarda sakal olmanın avantajı.
Niye? Gayet de gözüküyor.
Harbi mi?
<laughs> Evet.
Dön bakayım dön.
Sakalın o kadar gür değil Yalçın Bey.
Ama yani sen pokunu çıkarıyorsun şu an.
Ama dudak kenarı ya. Tek bölgeye girer.
Dudaklarına da gir biraz.
Şu lazerdeki gibi tek bölge. Hadi sıradaki sorumuz.
Evet, son soruyu soruyorsun. Son iki demiştik.
Video bitince boşanma.
Ya <laughs> Yakari'nin ilk görüştüğünüzde ayakkabı rengi ne? <laughs>
<laughs> Hatırlıyor musun lan gerçekten?
Ayakkabı.
İki renkti galiba. Çoğunluğu hatırlıyorum.
Yalnız bunu soran yani anasının gözüymüş ya. on sene öncesini sorur ya. Tek renk yaz okey ya.
Bir, iki, üç.
Evet. Terlik de. <laughs> Ayakkabı değil arkadaşlar.
Terlik.
Evet.
Altında da basketbol şortu.
O zaman o zaman çünkü şeydim.
<laughs> Sakat.
Sude de biliyor gördüğünüz gibi.
Ee, o videoyu çektiğimizden olabilir mi ya? Tamam, şimdi o zaman ben seni boyuyorum.
Anlattığı videoda.
Neden?
En fazla e, yüzü boyalı olan karşıdakini boyayacak dedik ya videonun sonunda.
Hayır.
Yo, öyle bir şey denmedi.
E, bitti mi soru?
Yo, bitmedi.
Evet, son iki dedik.
Bitmedi ama son iki dediniz.
Hadi son bir tane daha sor.
Çok soru ya. Çok oldu ya, yeter.
Son bir tane daha sorsun. Ben de bitsin. Sen de başladı ya.
Ezgizem ilk dövmesini kaç yaşında yaptırdı? Vallahi bunu seçtim. Diğerleri çok kolaydı.
Gördün mü? Seçti bunu bak.
Bunu seçtim ama.
Sen bu ilk dövmeni yaptığında okula gidiyordun. Hatta babam kızmıştı. Onu iyi hatırlıyorum da. Ama yaş olarak yaşı bilmiyorum.
Bir, iki, üç.
on dört on altı arası dedim. <laughs> Yani.
Ya emin olmak için bir sürü yaz.
Ya ablacığım on dört on altı.
on dört, on beş, on altı. on dört mi, on beş mi, on altı mı?
Hayır, on dört on altı arası yani on beş. Yani şunu mu istiyorsunuz?
on altı kabul demiştim zaten.
on dört on altı arası kaç yapar?
Tamam kabul ya, kabul.
Sonuçta on beşi demedim.
Kabul.
on dört on altı arası kaç yapar abi ya?
<laughs>
E salladın tuttu.
<laughs>
Bırak Yalçın dur ya. Bir dakika ben boya seni boyayacağım.
Tamam hadi gel. Ama zaten boyadın.
Ama yenilen boyayacak dedin. Yenen boyayacak dedin. Şuraya bak kaç tane soru yanıldı ya. Beni hiç tanımıyorsun Yalçın.
<laughs> Dur.
Ya dur bana anlatacağım bunu.
Babama ne söyleyeceksin ki şu an?
Beni tanımıyor bu diye. Sana microblading yapayım mı? Microblading yapıyorum sana.
Ama şu an gerçekten abartıyorsun bir tanem ya.
Laminasyona da benzedi. Dur benim kaşlarım böyle oldu laminasyondan sonra.
Bir şey söyleyeceğim.
Bir dakika sadece kaşlarını boyadım şu an.
Sen bunu bana yaptırmazdın ama bak.
Bir dakika burnu silinmiş.
Şşş.
Nasıl yaptırmazdın ya? Gelseydin yapabilirdim. Bu, bu videoyu sen seçtin. Ya yapma burnumu boyama.
Ben bilseydim bunun böyle taraf tutacağını.
Dur.
Bendeki manyaklığa bakar mısın?
Ya ben taraf mı tuttum? Karma yaptım.
Yapacak bir şey yok. Soruları o seçmedi.
Ama yeter ya.
Takipçiler seçti.
Yeter.
O soruyu takipçiler seçti.
Aa, Recep İvedik'e benzedi.
Kime?
Recep İvedik.
Soruyu Instagram'daki takipçilerim seçti arkadaşlar. Sude de onların içinden seçti.
Seçmedim vallahi billah seçmedim. Yani oradan aldım evet ama yani şöyle hepsinin arasından çık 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 çık.
Gerçekten suratını merak ediyorum biliyor musun?
Kapak pozları veriyorum arkadaşlar. Videoyu izleyen herkese teşekkür ederiz. Gördüğünüz gibi Yalçın Bey sekiz sene geçti. Ve evliliğimizin değil, sevgililiğimizin on birinci senesi ama hala
Hala seviyorum.
hala beni tanımıyor. Tanımadığı için seviyor belki de. Bilmiyorum. Gördüğünüz gibi hiçbir şeyimi bilmiyor.
Tanısak vaz mı geçeceğiz?
Hiçbir şeyimi bilmiyorsun ya.
Ezgizem Hanım, biz pazara kadar değil mezara kadar sevdik.
Unuttuğum mezar.